Geçen hafta 27 Kasım'da söylediler işte hüküm başladı diye. Ben de eşyalarımı toplamak için, arkadaşlarımı son kez görmek için şey yaptım. Dedim ki bir gün sonra alırsınız. Bir gün sonra aldılar. Şimdi dün ben neden arayamadım? Şöyle bir şey söylediler. Açık görüş haftası olduğu için açık görüş haftasında bir kere arattırmıyorlarmış.
Ey.
Bir hakkım gidiyormuş.
Ey.
O yüzden arayamadım. Yani merak etmekte haklısın. Ben buradakilere söyledim. Dedim ki yani 15 gün dolmadı aslında. Yani tamam, geçen pazar aramıştım ama hani o geçen pazarda hüküm başlamamıştı zaten. Yani pat diye telefon açtırmadan başlatmaları yani ciddi bir hak ihlali aynı zamanda. Yok diyorlar, her hapishanede aynısını yapıyoruz diyorlar. Ailemin haberi yok, nasıl olacak vesaire dedim. Ona bir cevap vermiyorlar.
Ben de demin hapishaneyle konuşuyordum infaz kalemiyle. Diyorum niye aramadı, ne oldu, bir şey mi oldu? Onunla tam sen aradığında onunla tartışıyordum yani. Diyor ki ben Ayten Öztürk'ün zihnini göremem, nereden bileyim aramadığını, dalga geçer gibi konuşuyordu.
Demek sana diyor ki Ayten'in zihnini okuyamam. Taktılar benim zihnime. <laughs> Herkese selam var.